Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ve canımız danışanımız Necla Hanım. Necla Hanım'la çalışırken biz çok büyük keyif aldık. Programa olan düzeni, düzenli programa gelmesi, auramızda ettiği dualar bize her zaman çok iyi hissettirdi. Şimdi biz Necla Hanım'a soracağız. Necla Hanım, nasıl hissediyorsunuz?
Çok çok iyiyim yani. Buraya geldiğimden iki aya kıyaslarsam yeniden doğdum.
Yeniden doğdunuz. Ne kadar güzel.
Ağrılarımdan eser yok diyebilirim. Ya bilmiyorum, çok çok iyiyim. Çok teşekkür ederim hepinize de.
Necla Hanım, sizi buraya getiren şey ne oldu? Yani nasıl şikayetlerle geldiniz?
Şikayetlerim adım atamamak, yürüyememek, ağrılarım, zayıflayamam, üst bedenden zayıflıyordum, alt bedenimi zayıflatamıyordum. Spor yapmama, diyet yapmama rağmen kiloları veremiyordum ama kilodan ziyade ağrılarım çok felaketti. Ayaklarım hep yukarıda, acaba dedim dolaşımda bir sıkıntı mı var? Hep onlarla destekliyordum ama asla ağrılarım geçmiyordu.
Necla Hanım aslında buraya bir hastalık sonrasında lipödemini fark ederek geldi. Necla Hanım, bu süreci bize anlatır mısınız? Süreç nasıl geçti? Yani lipödemi öğrenene kadar nasıl bir süreçten geçtiniz?
Ben onkoloji hastası olduğum için onkolojiyle ilgili bir sıkıntılarım olduğundan dolayı araştırmaya girdim. Tamoksifen kullanıyordum. Ona bağlıyordum ben bacak ağrılarımı falan. Ama tamoksifeni de bıraktık. 6 ay geçti. Halen ağrılarım devam ediyor. Ekstra bir de bacaklarımda ödemler ve şişler, morarmalar olmaya başladı. Tekrar diyetisyene, tekrar akupunktura falan da başladım. Tekrar yürüyüşe, spora başladım ama asla zayıflayamıyordum. Ağrılarım gitmiyordu. O esnada artık internetten araştırmaya başladım. Lipödem konusu geldi karşıma. Lipödem ne olduğunu da tabii bilmiyoruz bu süreçte. Google'dan araştırdım. Lipödem nedir? Fil hastalığı, şöyle hastalık, dolaşım bozukluğudur falan. Devamlı evreleri falan gördüğüm zaman tabii beni bir korku sardı. Artık nasıl zayıflayabilirim, ne yapabilirim? Cerrahlar araştırmalara başladım. Lipoşaksı mı olur, zayıflaması var mı, ne gibi bir tedavisi var ama tedavisinin olmadığını fark ettik. Fizik tedaviye gittim. Fizik tedavi doktoru kanlarla, artık filmlerle, doktorlarla falan lipödemlisin dedi. Ama dedi devlette daha lipödem tedavisi yok. Lenf drenajdır, spor, yürüyüş yap diye şeylerde bulundular. Yani fikir verdiler.
Öneride bulundular.
Aynen öneride bulundular ama olmadı. Lenf drenaj biraz rahatlatıyordu. Hakkını yiyemem. Ama geçici. Ertesi gün tekrar ağrılarım geliyordu. Sonra internetten araştırırken böyle merkezler, birkaç merkez tabii ki karşıma geldi. İçime sinmedi. Sinmeyen bir şeyler oldu. <laughs> Ama sizin merkezi içime sindi. İstişare yaptım. Gideyim, bir bilgi alayım, edeyim dedim. Bir de mesafe çok uzak. Biraz beni o düşündürdü.
Evet.
Hep erteledim, erteledim. En son dedim artık bir gideyim, bilgisini alayım. Aklıma yatarsa devam ederim. Allah'ıma çok şükür ki Allah'ım sizi de getirdi karşıma.
Çok şükür.
Hı hı.
Hakkınızı yemem. Gerçekten de ağrılarım, her şeyim düzene girdi.
Bitti.
Evet.
Yeniden doğdunuz.
Çok şükür. Aynen yeniden doğmuş gibi oldum.
<chuckles> Çok şükür yeniden doğdunuz. Peki lipödemi öğrenirken Necla Hanım, biliyorsunuz biz hep lipödemi öğrenin ve yönetin şeklinde sizlere öneride bulunuyoruz ve burada yaptığımız tüm süreçte bu aslında. Lipödemi öğrenirken sizi böyle çok şaşırtan bir bilgi oldu mu? Yani şunu öğrendiğimde çok şaşırdım, halbuki ben hep öyle yapıyordum dediğiniz.
Yani şu ana kadar buraya gelmeden öncesi lipödem hep spor yap, diyet yap, oydu. Ama hiçbir yasaklı gıdadan bahsedilmedi.
Hı hı.
Şu lipödeme yasak veya şu takviyeleri al, şu vitaminleri al, kesinlikle kimse bir şey demedi. Buraya geldim, yasaklı yiyecekleri öğrendim, vitamin desteklerini öğrendim. Sporun işe yaramadığını, spor derken yorucu spor işe yaramadığını öğrendim.
Hı hı.
Lipödeme özel hareketlerin olduğunu öğrendim. O hareketlerinden, takviyelerinden, yasaklı yiyecekleri bırakarak çözüme ulaşıldığımızı zannediyorum.
Hı hı. Evet. Necla Hanım, pek çok kişi var aslında lipödem olduğunu fark ediyor ya da lipödem miyim diye şüpheleniyor, düşünüyor. Sizin bu kişilere bir öneriniz var mı? Yani sizin farkındalığınız oldu, sürece başladınız, süreçte yönetmeyi öğrendiniz, ağrılarınızdan kurtuldunuz. Kişiler nasıl başlamalı bu sürece? Ne yapsınlar?
Güzel bir yerden danışmanlık alacak.
Hı hı.
Yani içine sinen yerler, atıyorum, biliyorum şu an mesela beni izleyenler burayı tavsiye ederim.
<chuckles>
<laughs> %100 gözü kapalı herkes buraya gelebilir.
Hı hı.
Yani ben buradan tedavimi buldum.
Hı hı. Hı hı. Şifa buldunuz. Hı hı.
Yani şifamı buldum çok şükür. Yani lipödem en büyük zaten fizik tedavileri. Muhammed Hocam gibi fizik doktorları teşhisini koyuyor.
Hı hı.
Devamında da siz akabinde tabii.
Hı hı.
Devamını getiriyorsunuz. Çok şükür ben faydasını gördüm.
Hı hı. Çok şükür. Necla Hanım, burada olmanız bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Bugün için de size ayrı teşekkür ediyorum. Bugün sizin için de özel bir gün. Bizim için de çok özel bir gün oldu. Çok güzel bir hatıramız da oldu artık.
Aynen.
Lipödemi yönetmeyi öğrendiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü Necla Hanım gerçekten bizim için çok uyumlu bir danışan. Her detayı da çok iyi bir şekilde yönetti. Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Siz iyi ki varsınız. Bütün lipödemlere iyi ki varsınız.